Bugün burada seksen tane gönüllümüze sertifikalarını takdim edeceğiz. Ancak bu yalnızca bir belge değil, aynı zamanda bir sorumluluğun da ifadesidir. Sizler afet anında bir cana dokunacak, bir hayat kurtaracak insanlarsınız. Tüm gönüllü kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Sizler sadece bir belge değil, büyük bir sorumluluk alıyorsunuz. Hep birlikte daha bilinçli, daha güvenli ve daha dayanıklı bir toplum inşa etmek için kararlılıkla ilerlemeye devam edeceğiz. Sizleri burada görmekten büyük bir mutluluk duydum. Hepinize katılımınız için ve gösterdiğiniz duyarlılığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Afetsiz, huzurlu ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.